Herkese merhabalar. Haftalık burç yorumlarıyla sizlerleyim. 8-14 Ocak haftasını değerlendiriyoruz. Aslan ve yükselen aslanlardayız. Bakalım bu hafta aslan ve yükselen aslanları neler bekliyormuş? Hangi enerjilerle merhaba diyeceksiniz haftaya ve nelerle karşılaşabilirsiniz? Öngörülerimi sizlerle paylaşmak için yine buradayım. Evet, umuyorum ki güzel bir hafta olsun tüm aslan ve yükselen aslanlar için. Ve başlamadan önce de şunu belirtmek istiyorum ki tüm videolarım sadece abonelerime özeldir. Onlara niyet edilmiştir. Lütfen eğer ki abone olmadıysanız abone ol butonundan abone olmayı ihmal etmeyiniz ki enerji akışını sağlayabilin. Ve yine dengeyi sağlamak için, alma verme dengesi için ve emeğe saygı adına yine beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz lütfen diyerek aslan ve yükselen aslanlardan başlamak istiyorum. Bakalım bu haftayı neyle karşılıyorsunuz aslan ve yükselen aslanlar? Bu hafta aslan ve yükselen aslanlar hızlı başlayabilirler. Çok hareketli bir haftaya başlıyorsunuz. Ve çok fazla hızlı ve çok çevik olmanız gereken bir haftadasınız aslan ve yükselen aslanlar. Bir şeyle mücadele etmeniz gerekiyor çünkü fazladan önünüze engeller ya da sıkıntılar çıkma durumları söz konusu olabilir. Aslan ve yükselen aslanların bir şeye müdahale etmek, mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Bunun için de çok hızlı olmanız gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde bunu yaptığınızda bunun mükafatını da alacaksınızdır mutlaka. Burada bir anlaşma, bir sözleşme, bir anlaşma söz konusu olabilir bu hafta aslan ve yükselen aslanlar için. Bir şeye imza atma ya da bir şeyle ilgili bir anlaşma, bir konuşma, özel toplantılar ve çok fazla görüşmeler, gelgitli, çok iletişimin yüksek olduğu bir haftadasınız. Aslan ve yükselen aslanlar, dikkat edin tabii ki burada. Biraz daha böyle hızlı olmaya bakın bu konularda. Çok böyle sallamayın, ötelemeyin. Böyle durumla karşı karşıyaysanız eğer çok fazla sallamayın, ötelemeyin, ihmal etmeyin. Hızlıca müdahalenizi koyun ve neyse o, kaçırmayın onu. Hızlılık biraz aktif olacak sizin bu hafta sizin için. Biraz böyle kendi gölge yanlarınızla zaman geçirebilirsiniz. Bu hafta biraz böyle sorgulayabilirsiniz gölge yanlarınızla ya da sevmediğiniz yanlarınızla, yaptığınız hatalarınızla kendinizi yargılayacağınız bir hafta olabilir. Özellikle ikili ilişkilerinizde belki yaptığınız bir yanlışı, belki bir hatayı, bir sorunu çözmek adına da güzel gelişmeler söz konusu olabilir. İkili ilişkilerde problem yaşayanlar varsa aslan ve yükselen aslanlarda, evet bu Bir şeyleri düzeltmeye yönelik yapacağınız görüşmeler, konuşmalar ya da hamleler oluruna güzel sonuçlar verebilir size. Çünkü bir gelişme olabilir. İkili ilişkilerde belki teklifler, söz, nişan, düğün gibi, evlilik teklifleri gibi süreçlere girebilirsiniz. Burada aslan ve yükselen aslanlar problemli olan ilişkiyi biraz daha gölge yanlarını konuşup, anlaşıp çözüme ulaştırmak, susarak tabii ki bu biraz zor olur. Biraz daha konuşarak anlaşmaya bakın aslan ve yükselen aslanlar. Kafanızda bir şey kurcalıyordur, konuşmamışsınızdır, sizi rahatsız ediyordur. Bence konuşun. Eğer ki ikili ilişkilerde yol yürüyecekseniz bu kişiyle bence her şeyi açık açık konuşmanız çok daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Dua edin. Bu hafta biraz fazlaca dua edin. Çok çok fazlaca dualarınızda çok çok fazla olsun. Meditasyonlar yapabilirsiniz, olumlamalar yapın. Bu hafta biraz daha böyle kendinizi dualara verin. Çünkü çok zeki olmanız gereken bir haftadasınız. Zaten çevik dedim ya, hızlı olun, bir şeylere hemen müdahale edin diye. Çok zekilik gerektiren bir haftadasınız. Karşınıza bu tarz şeyler çıkabilir. Bir şeyleri, biri sizin taklidinizi yapıyor olabilir ya da siz birinin taklidini yapma durumu söz konusu. Birilerine benzemeye çalışmayın. Kendiniz gibi olmaya özen gösterin. Bu hafta hiç kimse gibi olmaya çalışmayın. Herkes kendine özeldir biliyorsunuz ki. Hani olur ya bazen işte beğeniriz, özeniriz. Kötü manada söylemiyorum bunu. Birilerinin taklitini yapmayın ya da onların kendi markanızı oluşturun. Kendi görselinizi oluşturun. Kendiniz olun. Yani size has, size özel durumlar olsun. Bir başkasının yolundan gitmeye çalışmayın. O biraz sizi daha aşağı çekebilirmiş. Kötü olarak belirtmiyorum bunu. Bazen olabiliyor. O şekilde ilham alabiliyoruz bazı kişilerden. Bir farklı bir şeyler yapılabilir mesela. O alana gidebilir. Aslan ve yükselen aslanlar. Devam bakalım bu hafta. Cesaretinizi toplayın. Çok fazla belki de korkuyorsunuz, endişe duyuyorsunuz. Belki çok fazla tedirgin oluyorsunuz bazı durumlarda. Hareket etmekte ya da eyleme geçmekte biraz sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. O yüzden bu hafta cesaretinizi toplamanız gereken bir haftadasınız. Zorlukları geride bırakacaksınız. Başarılar sizi bekliyor. O bayrağı zirveye dikeceksiniz. Bakın burada da gösteriyor. O bayrağı zirveye dikiyorsunuz. Ama bunun için de mücadele etmeniz gereken bir haftadasınız. Ve bir kararsızsanız eğer karar vermeniz gerekiyormuş. Kararsız kaldığınız konularda net olun. Gelgitli olmayın. Arada sıkışmayın. Bu sizin yorar, yıpratır bu hafta. Karar vermeniz gereken konularda hızlıca kararınızı verip yolunuza devam edebilirsiniz aslan ve yükselen aslanlar.
Bu haftanın gündeminde evet mücadele gerektiriyor. İkili ilişkilerde düzelmeler olabilir. Birçoğunuzda hatta ciddi resmiyetli level atlamalar söz konusu olabilir. Ama siz dualarınızı ve yine size iyi gelecek olan şeyleri, olumlamalarınızı, ritüellerinizi bırakmayınız aslan ve yükselen aslanlar. Hadi bakalım şimdi içinizden bir dilek tutun, bir mesaj isteyelim biz de buradan dileğinizin cevabına istinaden ne gelecekmiş? Aslan ve yükselen aslanlar, istediğiniz bir dileği tutabilirsiniz. Evet, sanıyorum ki tuttunuz. Hadi bakalım size ne geliyormuş cevap olarak. Şimdi hareket etmelisin. Bak harekete geçmeniz gerekiyormuş. O neyse dilediğiniz dilek, onunla ilgili harekete geçmeniz gereken bir zamandaymışsınız. Tam zamanıymış. Belki düşünüyordunuz harekete geçsem mi, adım atsam mı, hamle yapsam mı bu dileğinizle ilgili. Dileğinize kavuşmak için harekete geçmeniz yeterli olacakmış. Hareket zamanı, hareket bereket demektir. Biliyorsunuz ki hayallerinize kavuşmak için, neyse o dileğinize kavuşmak için adım atmalısınız, harekete geçmelisiniz. Size bu hafta mesaj buydu, dileğinizin mesajı. Sadece hızlı olmanız gereken bir haftadasınız. Yoğun bir tempoya giriyorsunuz. Biraz daha böyle hızlı müdahaleler gerektirebilir. Siz bile şaşırabilirsiniz veya nereye müdahale edeceğinizi karar bile veremeyebilirsiniz. Böyle bir süreçlerden de geçme durumlarınız söz konusu olabilir. Aslan ve yükselen aslanlarım. Evet, 8-14 Ocak haftası sizin tarot öngörüleriniz böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Ve her şey gönlünüzde olsun bu hafta. Sadece öngörülerimi takip ederek de başınıza gelen o enerjilerle yaşadığınız günlük durumlarla da birçok şeyi kendinize çevirebilirsiniz. Şifa olsun inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.